Çocukların hakkı nedir? Onlara iyi bir rehber, mentor olmasını ister çocuk. Merhabalar, günümüzde çocuklarla ilgili en çok meşgul eden mesele bizi ebeveynler ve çocuklar arasındaki ilişki. Yani o tatlı sert mi olmalı, disiplin nasıl olmalı, şefkati nasıl vermeliyiz ve oradaki ince ayar nasıl olmalı? Ebeveynlere bazı tüyolar vereceğim bu videoda. Çünkü bu videolarda birçok yararlı şeyi ebeveynlere vermeye çalışmak istiyorum. Çeşitli konuları da ele almak istiyorum. Şimdi bu tüyolardan biri, ebeveynin en önemli görevi ne olmalı? Anne babaların buradaki çocuklar üzerindeki mesuliyeti, üzerindeki nedir? Çocukların hakkı nedir? Onlara iyi bir rehber, mentor olmasını ister çocuk. Yani bu hayatta rehberlik anlamında bana hayatı öğretmede bir rehber ol der. Sağlıklı bir rehber olabilmek için de aslında çocuğun duygu dünyasını, işlem dünyasını, çocuk algısını, çocuğun dünyaya bakışını da bilmesi gerekir. Çocuğun dünyaya bakışını bilmek için çocuğu iyi tanımak gerekir. Maria Montessori şöyle bir şey yapmış, çocuklarla ilgili kuramlarını, gelişim kuramlarını oluştururken çocukları ilk önce izlemiş. Hiç müdahale etmeden çocukların olduğu ortamlara girip çocukları izlemiş. O yüzden belki çocuklarımızı izlemek, ne dediklerini duymak birinci tüyo olabilir. Yani onları anlayabilmek için önce onları duymamız gerekiyor. Arkasından bu rehberlik etme meselesinde de duygularını anlamak da gerekiyor. Çünkü çocukların sağ beyni daha aktif çalışır yetişkinlere göre. O yüzden de ilk önce o duyguyu anlamak ve o duyguyu onlara geri vermek gerekir. Evet, görüyorum ki sen şu anda çok heyecanlısın gibi. Sen şu anda çok üzgünsün gibi. Anlaşıldığını hisseden çocuk kendini güvende hisseder ve kendini güvende hisseden çocuk da anne ve babasına karşı ya da ona bakım veren kişiye karşı kendisini daha çok açar.